Valla ben işin doğrusunu söyleyeyim. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Ama eee, şimdi onu gerçekten seviyorum. Ben oyumu da hep ona verdim şimdiye kadar ama şimdi onu ben dinlediğim zaman bakıyorum ki ben herhalde Türkiye'de yaşamıyorum diyorum. Ya başka bir ülkeden bahsediyor galiba diye düşünüyorum yani. Ama gerçekten de sevdiğim, güvendiğim bir insan kendisi. <clears throat> Kendisinin gerçekten bayağı hizmetleri var. Ama konuştukları tamam, tamam da yani ben yaşadığım ortamla onun konuştukları ortam birbirini tutmuyor. Sanki ben diyorum başka bir ülkede yaşıyorum. Bu adamın ülkesi çok güzel galiba diyorum. Yani ben kendimi bu ülkede görmüyorum. Dedikleriyle şeyleri farklı oluyor yaşadığımız hayatla ama kendisini seviyorum ama gene hala da kendisini seviyorum. Bugün de seçim olsa oyumu gene ona vermeyi düşünüyorum. Çünkü başka bir alternatifi yok yani. Yani mecburiyetten yani mecburiyetten gerçekten de tamam ülkemiz bayağı bir işte dolar yükseldi, geçim sıkıntısı, asgari ücret. Asgari ücret ne olacak? dört bin lira olsa ne olacak? Yani zaten asgari ücret şey bitmiyor yani.
İstatistik olarak tabii ki devlet şeyinde gayrimilli hasıla dolayısıyla yükselmiş olabilir. Yani ihracattan dolayı falan. Ama cari açıkta var. Fakat bu bizim yok bize yansımıyor yani, bize aile olarak bize mutfağımıza nasıl yansar? Bugün galiba e, sabah haberlerde izledim, ekmek üç buçuk lira oldu. Bugün itibariyle bilmiyorum yani, tam kaynağını bilmiyorum. Akşam haberleri izlerim ama ekmek fiyatı bir ekmek üç buçuk lira oldu. E büyüdüysek bu bize nasıl yansıyor? Yansımıyor. Yani böyle bir şey yok. Ben e, kağıt üstündeki şeyler pek ciddiye almıyorum yani o kadar ben kendim. Bunun yansımasını da maalesef görmüyoruz. Dediğim gibi işte doların yükselmesi, altının falan, yani bu tür borsayla ilgili e, enstrümanların yükselmesi inanın sabit gelirlilere, e, Türk parası kullanan insanlara yani bizlere negatif negatif olarak negatif olarak yansıyor yani. Ha zengin olanlar var tabii ki ama bunlar bu emekçi halk, yani şu seksen dört milyon insanın yüzde doksanı diyelim bunu bunu yaşamıyor.
Orta direk vardı. O gitti mi artık?
Yok yok öyle zengin ve fakir var ama çok az zengin var, çok fakir var. Çok fakir oldu. Yani o orta direk de fakir e, bizler gibi fakir insanlara maalesef eklendi yani.
Yani şöyle söyleyeyim, benim oturduğum ev kendi evim olduğu için biraz ekonomiyi anlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü eee, nereden baksanız bir yandan kira ödeyenlerin veya bir ödeme yapanların yerine kendimi koyduğumda biraz kendilerini ekonomik açıdan zarara soktuklarının farkındayım. Çünkü ben bu yüzden mesela bekar kalmayı daha çok düşünüyorum. Eee, ekonomik durum beni eee, sorumluluklarımdan eksik kalacak, noksan olacağım maddi açıdan ve eee, yetiştiremeyeceğim ve dünyaya bir çocuk getiremeyeceğim mesela eğitiminden, işte yaşantıdan, normal ev geçindirmekten dolayı ve bir süre bekar kalmak istiyorum bu sebepten dolayı. Şu an aile evinde olduğum için biraz rahat.
Büyüme yok tabii. Hayat çok pahalı. Aynı.
Öyle işte. Geçinip gidiyor. <laughs> Allah yardım etsin fakirlere. Yine bizim orta gelirliyiz yani. Önceden pazara yüz lira götür, şimdi üç yüz lirayla şey gelmiyor.
Benim gelirimde bir artış yok. Ama ekonomik olarak da hani dediğiniz gibi yükselme yok. Bence düşüş var. Her çok, her şey çok pahalı. Pazarda olsun, ondan sonra markette olsun. Her şey çok pahalı bence. Hani bunların biraz daha düşmesini bekliyoruz.
Hayır. Hayır. Ülke gerçekten batıyor. Yok Avrupa bizi kıskanıyor. Lan neyimizi kıskanacak? Kıskanılacak bir şey yok ortada. Gerçekten yok. Kıskanırlarsa bu kadar azime, bu kadar çalışmaya, öğrencilerin hem okuyup hem çalışması. Bak ben az önce bir karar aldım. Dedim ki okusam mı, çalışsam mı? E okusam annem bana tek başına bakamayacak. E çalışsam ben ne yapayım? Benim en güzel yıllarım okumakla, çalışmakla. Şimdiki otuz kırk yaşındaki insanlar iş bulamıyor ki. Yani bir temizlikçi yapabiliyorlar sadece. Ama gençleri köle gibi çalıştırıyorlar. Çünkü her şeyi yaparlar.
Vallahi şu an cebimizde artış yok. Ee, kesinlikle düşüş var. Ee, iki buçuk aydır işsiziz. Şu an. Ee, bakıyoruz, iş bakıyoruz kendimize de. Bakalım hayırlısı inşallah olacak. Ama e, zor görünüyor.
Ben bu ekonominin nereden büyüdüğünü hiç göremiyorum. Hayatımın hiçbir alanında ekonomi büyüklüğü göremiyorum. Keza benim ailem de göremiyor. Hiç kimse göremiyor. Bu ekonomi büyüklüğü acaba hangi alanda oluyor? Bize net söyleseler biz de baksak da görsek.
Evet.
Görmüyorum çünkü ben.
Vallahi ben şu anda çalışmıyorum. O çalışmadığım için önceden de zaten zor geçiniyordum. Şu anda zor geçiniyorum.
Ya şimdi aslında büyümesi imkansız değil. Çünkü şuna bakmamız lazım. Bunu kim büyüttü? Ben büyütmedim. Şimdi şöyle düşünelim. yüz kişi yaşıyor bir yerde. Bunların doksanı fakir, onu zengin. on kişi doksan kişiden daha fazla zenginleşirse bu demek oluyor ki benim ekonomim, bana gelen para arttı. Ama yani burada aslında biraz daha yani biased oluyor, nasıl diyeyim? E, taraflı bir örneklem çekilmiş oluyor burada. Tamam, hani fakirimiz de var, zenginimiz de var ama zenginin zenginliği benim fakirliğimi değiştirmiyor. Çünkü adam atıyorum A Holding'i bir milyar değer katsın bir yıl içerisinde. Ben o değer bana katılmıyor. Yani atıyorum Ülker diyelim veya A markası belli bir şirket e, para miktarına geldi. İndirim yapmaya başlamaya karar verdi desek, e, o zaman okey, bu adamın zenginleşmesi benim işime yarar. Ama bu bana yansıtılmıyor. Bütçe olarak ne değişti? Ya ben öğrenciyim. Her şey çok pahalı. Yani okulda yemekhanelerde cidden hani bir esnaf lokantası gibi bir yemek yemek bile bir okul içerisinde yirmi beş lira yirmi lira arası içeceğiyle beraber. Yani şimdi bunu dışarıya baktığında çok daha ucuz. Hani atıyorum bir e, yemek zincirinden yemek yediğinizde kırk liradan aşağı bir kişi karnını doyuramaz yani, imkanı yok.
Şimdi lise öğrencilerine de düşünüyorum. Ben şimdi üniversitedeyim. Onların da işi çok zor. Şimdi okulda yemekhaneden yemek zorundalar veya orada kantinden yemek zorundalar. Şimdi o adam onu kaça verirse sen onu o kadara yemek zorundasın. E alamadın. Şimdi ailen sana diyelim bir sandviç yapacak. Bir kaşar olmuş kim bilir elli lira altmış lira olmuştur. Yani ekonomi büyüyor ama <laughs> bizim alanımız küçülüyor yani.
Var var, evde dolar basıyoruz. Matbaaya girdik. Yok abi, her şey zor işte, zam üstüne zam.